Merhaba, bugün Minecraft'ın güzel bir dekorunu değerlendireceğiz. Bu gördüğünüz dağı mumla kaplayacağız. Bir romantik güzel bir ortam yaratmaya çalışacağız. Yani böyle bütün mumları, rengarenk mumlarımız var. Her renk mumları, yani birazcık pembe, birazcık yeşil gibi gibi böyle rengarenk mumlarımızı koyacağız. Bunları en sonunda yakacağız. Bir bloğa dört tane mum konulabiliyor. Yani bunlar biraz da eriyor diyebiliyorum. Eriyor evet. Yani yakınca eriyor yani. Erimese daha iyi olacakmış da gerçekliğini kaybetmesin. Değil mi? Şimdi birazcık pembeleri koyalım buraya. Yani gece olunca çok güzel bir manzara olacak. Abone olmayı unutmayın hemen. Evet, pembeleri yok, yeterince koymadık. Ee, şimdi evet, hızlıca pembeleri koyduk ve dağın her tarafını mumla kaplayacağız. Kafayı yedik. Güzel bir görüntüye sahip, yani sahip oluruz umarım. Şöyle siyah koyalım. Siyah bayağı bir karizmaymış ha. Güzelmiş siyah. Siyahı çok sevdim. O yüzden bayağı bir doldurmak istiyorum. O buraları siyahla dolduracağım. Hemen o güzel oldu, güzel oldu. Şimdi turuncuyu dolduruyoruz. Evet, turuncuyu da doldurduk. Sarı, mavi, mor. Onları da doldurduk. Şu an sarıyı dolduruyorum ve sarının yanına bir tane kırmızı da doldurdum. Güzel bir mumlarımız oldu arkadaşlar. Hızlıca dolduruyoruz. Daha dağın arkasını falan da dolduralım hızlıca. Yani bunu kurması da bayağı bir zor. Her bloğa dört tane dokunuyorum. Evet evet hemen hızlıca yanına hemen kırmızı sarıları bayağı bir koyduk. Kırmızıyı da koyuyoruz. Kırmızı son mumumuz olacak. Hadi lan, hadi lan. Ve bitti arkadaşlar. Şimdi mumları yakmaya geçiyoruz. Hepsini teker teker nasıl yakayım ben? Bir de zor yanıyor. Tam mumun ucuna değdirmek lazım. O kadar gerçekçi yapmışlar ki arkadaşlar. Geceye ayarladık. Mumların hepsini yakamazsam bile az çoğunu yaktım yani. Şöyle güzel istediğim gibi olmadı. Niye olmadı? Ha, iksir içtim yanlışlıkla. Gece görüş iksirini içtim. Tamamen gece yapamadık. Ama güzel bir görüntüye sahip oldu. Şu siyah mumlara bakar mısın? Gayet güzel, romantik. Ben olsam düşerdim şu siyah muma. Mis gibi ya. Maviler, koyu maviler. Burada sarı kırmızılar var. Oo, mis gibi bir dağ yaptık arkadaşlar. Başka ne tarz dağ yaparım? Mor dağ diyorlar. Dağı mor mu? Yani mor bloklarla dağı mı kaplayalım arkadaşlar? Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.